Evet, hoş geldin.
Hoş buldum hocam. Nasılsınız?
İyiyim, sen de iyisin.
İyiyim ben de. Bugün size ünlülerden geleceğim. En merak ettiğim şey, ünlülerin yüzü nasıl bu kadar ışıltılı durabiliyor, pürüzsüz duruyor? Ne yapıyorlar?
Çok iyi bir makyajcıları var.
<laughs> Evet.
Bir de böyle senin gibi iyi ışık ve kameraman olunca herhalde ondandır.
Sonuç iyi çıkıyor.
<laughs> Tabii şimdi işin şakası bir yana, tabii ki bunlar çok kıymetli.
<laughs>
Ama görüyoruz o ünlülerin hiç makyajsız halleriyle bile, hatta onlara özeniyoruz. Nasıl böyle bu kadar duru ve ışıltılı ciltleri var diye bizim katkımız oluyor. Hep konuştuğumuz gençlik aşıları aslında tek tip değil.
Evet.
Bunların içerisinde kişinin cildine göre ışıltı veren, renk ton farkını gideren, parlaklık veren ürünler de var. Ayrıca tabii ki her zaman ne konuşuyoruz? Mezoterapi dediğimiz, yani gençlik ürünlerini düzenli yaptırmak lazım.
Evet. Yoğun nem aslında değil mi hocam bunlar?
Normalde evet, yoğun nem. Şimdi nem evet ışıltı veriyor, yaşlılığı geciktiriyor ama sadece tek başına o parlaklığı vermek için her ciltte yetmez.
Evet.
Ten rengi bir şekilde güneşten, kullandığı ilaçlardan, kronik hastalığından dolayı dalga dalga olan insanlar vardır, matlaşmış.
Hı hı.
Siz ona sadece serbest hyaluronik asit içeren gençlik aşıları uygularsınız, nemlendirirsiniz. O ciltte parlaklığı tek başına veremez.
Evet.
İşte böyle kişilerde ışıltı aşısı dediğimiz, özellikle yaz dönüm bitiminde hep önerdiğimiz ve hastalarımızın da çok talep ettiği o mezoterapi ürünlerinden. Ha bir de şu var, yani bizdeki işlemlerin hiçbiri tek başına tek bir işe yaramıyor. Bir taşla çok kuş vurabiliyorsunuz. Yani cilt kalitenizi arttırıyor ya da pek çok iş tek bir şey yapabiliyor. Yani özellikle ünlülerde öyle sadece mezoterapiyle o ışıl ışıl ciltleri sağlamıyorsunuz. Cihazlar var. Isılı cihazlar var cilt kalitesini arttıran, cilde parlaklık veren, cilt bakımları var düzenli yapılan.
Evet. Kombine işlemler aslında.
Dolayısıyla kombine işlemler aslında ama her zaman temelde en çok etkiyi gençlik aşılarını sürekli ve düzenli yaptırırsak sağlayabiliriz.
Evet. Tamam.
<laughs> Rica ederim.
Teşekkür ederim.